Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok önemli bir konuyu konuşacağız. Hava yolu tıkanıklıklarında ilk yardım. Biliyorsunuz hayatın içinde her an karşımıza çıkabilecek bir durum bu aslında. Peki neden buradayız bugün? Yani bu eğitimin amacı ne? Bakın, bu eğitimin sonunda sizler hava yolu tıkanıklıklarında nasıl müdahale edeceğinizi bileceksiniz. Hem teorik olarak öğreneceksiniz hem de hani pratikte nasıl yapılır onu göreceğiz. Bilgi, beceri ve tutum. Üçü bir arada. Şimdi hedeflerimize bakalım. Kısmi tıkanıklık var, tam tıkanıklık var. Bunların ne olduğunu söyleyebileceksiniz. Belirtilerini tanıyacaksınız. Yani karşınıza çıktığında, "Aa tamam, bu kısmi tıkanıklık" diyebileceksiniz mesela. Sonra yetişkinlerde, çocuklarda, bebeklerde nasıl müdahale edileceğini öğreneceksiniz. Sırta vuru var, karın basısı var, göğüs basısı var. Hepsini göreceğiz. Şimdi gelelim genel bilgilere. Yabancı cisme bağlı hava yolu tıkanıklığı diyoruz biz buna. Aslında çok yaygın görülen ve hayatı tehdit eden acil durumlardan biri. Ciddi bir konu yani. Bakın, hızlı müdahale edilmezse ne olur biliyor musunuz? Solunum durması, kalp durması, öyle böyle değil yani, gerçekten kritik. O yüzden birisi aniden nefes alamıyorsa, boğuluyorsa hemen aklımıza yabancı cisim gelsin. Hani yemek yerken birden öksürmeye başlar ya insanlar. İşte o. Bir de şunu söyleyelim. Kişi cevap verebiliyorsa eğer, bu bizim için çok önemli. Demek ki hala bilinci açık, hala müdahale şansımız var. Bu çok kritik bir nokta. Hava yolu tıkanıklığı iki şekilde karşımıza çıkıyor. Birincisi kısmi tıkanma. Ne oluyor burada? Yabancı cisim hava geçişini azaltıyor ama tamamen engellemiyor. Yani az da olsa hava geçişi var. Kişi biraz nefes alabiliyor, öksürebiliyor.
İkincisi tam tıkanma. Bu daha ciddi. Hava geçişi tamamen engellenmiş. Hiç nefes alamıyor kişi. Sıfır hava geçişi. Bu çok daha tehlikeli bir durum tabii ki. Hani farkını anlamak önemli çünkü müdahale şeklimiz değişiyor ikisinde. Yetişkinlerde nasıl oluyor bu tıkanıklık? En sık neden de biliyor musunuz? Yemek yerken, içerken oluyor genelde. Hani masada oturuyorsunuz, birden birisi öksürmeye başlıyor, boğuluyor, işte o an. Peki kimler daha riskli? Şöyle bakalım. Bilinç düzeyi azalmışsa, mesela kişi biraz sersemse, uyukluyorsa, alkol kullanımı var, ilaç kullanımı var, bunlar çok önemli. Bir de yaşlılık. Mesela yaş ilerledikçe refleksler zayıflar, yutkunma güçleşir. Nörolojik hastalıklar da var tabii, felç geçirmiş biri, bunama, bunlar hep risk faktörü. Şimdi belirtilere bakalım. Bunu tablo halinde görmek daha iyi çünkü farkları net görmemiz lazım.
Kısmi tıkanıklıkta ne oluyor? Kişi konuşabiliyor, öksürebiliyor, hani zorlanarak ama yine de yapabiliyor. Az da olsa nefes alıyor. Nefes alırken ıslık gibi ses duyulabilir. Tıkanma devam ederse cildi morarmaya başlayabilir.
Tam tıkanmada durum çok farklı. Kişi konuşmaya çalışıyor ama konuşamıyor, öksüremiyor ya da çok zayıf öksürüyor. Hiç nefes alamıyor. Panikte, acı çekiyor ve hani evrensel boğulma işareti diyoruz ya biz buna. Ellerini boynuna götürüyor. Yüksek perdeli sesler çıkarabilir. Cildi mavi, morumsu. Görüyorsunuz değil mi farkı? Tam tıkanıklık çok daha acil, çok daha ciddi. Peki müdahale nasıl olacak yetişkinlerde? Şimdi bakın, önce bilincine bakacağız. Bilinç açık mı, kapalı mı? Sonra kısmi mi, tam mı? Bunlara göre müdahale değişiyor. Bilinç açık, öksürebilen bir kişi varsa. Öksürmek çok önemli çünkü. Niye mi? Çünkü öksürürken yüksek basınç oluşuyor, yabancı cisim dışarı atılabilir. O yüzden önce öksürmeye teşvik ediyoruz. Ama şunu da bilelim, tam tıkanıklığın %50'si tek bir teknikle düzelmiyor. O yüzden ne yapıyoruz? Sırt vurularını, karın basısını ve göğüs basısını kombine ediyoruz. Hepsi birlikte kullanılınca başarı şansı artıyor. Bir de şişman kişilerde, hamile kadınlarda göğüs basısı yapıyoruz. Çünkü karna basamıyoruz, değil mi? Kısmi tıkanıklık da çok basit aslında. Kişi kuvvetli öksürüyorsa, nefes alabiliyorsa sadece öksürmeye devam etsin diyoruz. Başka bir şey yapmıyoruz. Yanında duruyoruz, destek oluyoruz ama fazla müdahale etmiyoruz. Çünkü kendi çabasıyla çıkarabilir cismi. Ama tam tıkanıklıkta durum farklı. Kişiyi yalnız bırakmıyoruz. Normal nefes alana kadar yanındayız. Şimdi kişide yorulma başladı, öksürük zayıfladı diyelim. Ne yapacağız? Sırt vurularına başlayacağız. Nasıl? Yan tarafında, biraz arkasında duruyoruz. Bir elimizle göğsünü destekliyoruz, öne doğru eğilmesini sağlıyoruz. Diğer elimizin topuğuyla hani kürek kemiklerinin arasına ileri doğru 5 defa sert sert vuruyoruz. Sonra kontrol ediyoruz. Cisim çıktı mı? Nefes alıyor mu? Bir de şey var. Ağız içinde cisim görünüyorsa, katıysa, çıkarabileceğimizden eminsek parmak süpürme hareketi yapıyoruz, tek hamlede alıyoruz. Ama dikkat, emin değilsek dokunmuyoruz. Çünkü yanlışlıkla daha da içeri itebiliriz cismi. Bu çok önemli. Kişi morarırsa, solunumu çok zayıflarsa, tamam bu tam tıkanıklığa dönüşmüş diyoruz ve ona göre devam ediyoruz. Tam tıkanıklıkta ne yapıyoruz? Önce bilinç durumuna bakıyoruz. Kişi bilinçli ama konuşamıyor, öksüremiyor, nefes alamıyor. Hemen etrafa sesleniyoruz. Yardım edin diyoruz. Biri gelirse ne diyoruz? 112'yi ara. Acil yardım çağırması için. Bu çok önemli çünkü zaman kaybetmemeliyiz. Kimse yoksa kendimiz arıyoruz 112'yi. Hoparlörü alıyoruz telefonu, sağlık görevlisi ne diyorsa onu dinliyoruz. Hem telefondayız hem müdahale ediyoruz işte. Eş zamanlı yürütüyoruz.
Yan tarafında duruyoruz, bir elimizle göğsünü destekliyoruz, öne doğru eğiliyoruz. Niye öne eğiliyoruz biliyor musunuz? Çünkü cisim çıkınca aşağı yutulmasın diye, ağızdan dışarı çıksın istiyoruz. Diğer elimizin topuğuyla sırtına, kürek kemiklerinin arasına ileri doğru 5 defa sert sert vuruyoruz. Sonra kontrol ediyoruz. Cisim çıktı mı? Nefes alıyor mu?
Ağız içi bakıyoruz, cisim var mı, katı mı, çıkarabilir miyiz? Öyleyse tek hamlede alıyoruz. Ama çıkaramazsak dokunmuyoruz, arkaya itmiyoruz sakın. 5 sırt vurusu işe yaramadı mı? Karın basısına geçiyoruz. Karın basısı nasıl yapılıyor? Arkasında duruyoruz, kollarımızı karnın üst kısmına koyuyoruz, öne eğiliyoruz kişiyi, bir elimizi yumruk yapıyoruz, baş parmak tarafını göbek ile iman tahtası arasına koyuyoruz. Doğru pozisyon çok önemli burada. Sonra diğer elimizle yumruğu kavrayıp içeri ve yukarı doğru keskin bir hareketle çekiyoruz. Kendimize doğru çekiyor gibiyiz. 5 defa yapıyoruz bunu. Hareket içeri ve yukarı. Bunu iyi anlamak lazım. Hala çıkmadı mı cisim? O zaman dönüşümlü yapıyoruz. 5 sırt vurusu, 5 karın basısı, 5 sırt vurusu, 5 karın basısı. Cisim çıkana kadar ya da kişi bilincini kaybedene kadar devam ediyoruz.
Şimdi özel bir durum var. Aşırı şişman kişiler, hamile kadınlar, karnı kuşatamıyoruz bu kişilerde. Hamileliğin 20. haftasından sonra da karın basısı yapamıyoruz. O zaman ne yapıyoruz? Göğüs basısı yapıyoruz. Göğüs basısı nasıl? Arkasında duruyoruz, kolları koltuk altına koyuyoruz, göğüsü kuşatıyoruz. Yumruk yapıyoruz, baş parmak tarafını göğüs kemiğinin alt yarısına koyuyoruz. Diğer elle kavrayıp hızlı bir şekilde içeri doğru itiyoruz. Cisim çıkana kadar ya da bilinç kaybolana kadar devam ediyoruz. Peki kişi bilincini kaybederse ne olacak? Hem kısmi hem tam tıkanıklıkta bilinç kaybı olabilir. Bu durumda dikkatlice yere yatırıyoruz, etraftan yardım istiyoruz, varsa 112'yi aratıyoruz. Yoksa kendimiz arıyoruz, hoparlörü alıyoruz, direktifleri dinliyoruz. Hem arıyoruz hem müdahale ediyoruz, temel yaşam desteğine başlıyoruz. Çok önemli bu. Şimdi gelelim çocuklara. Çocuklarda nasıl oluyor bu durum? Yemek yerken olabiliyor, oyuncakları ağızlarına götürüyorlar, bozuk paraları, hani meraklılar ya çocuklar, her şeyi tatmak isterler. Belirtileri ne? Oynarken, yerken aniden öksürmeye başlıyorlar, öğürüyorlar, boğuluyorlar, nefes alamıyorlar, hırıltı duyuluyor. Bunlar hep hava yolu tıkanıklığını düşündürmeli. Bir yaşından büyük çocuklarda ne yapıyoruz? Aynı yetişkinlerdeki gibi yapıyoruz. Kısmi tıkanıklıkta öksürmeye devam etsin, yanında duralım. Tam tıkanıklıkta yine bilinç durumuna bakıyoruz. Hani evrensel boğulma işaretini yapıyor mu, ellerini boynuna götürüyor mu? Öyleyse tam tıkanıklık. Bilinçli ise aynen yetişkinlerdeki gibi. Sırt vuruları yapıyoruz, sonra karın basısı yapıyoruz, aynı teknikler. Bilinçsiz hale gelirse ne yapıyoruz? Yere yatırıyoruz, yardım istiyoruz, 112'yi arıyoruz ya da aratıyoruz, hoparlörü alıyoruz telefonu, direktifleri dinliyoruz. Hem arıyoruz hem müdahale ediyoruz, temel yaşam desteğine başlıyoruz. Şimdi en hassas grup bebekler.
Bir yaşın altındakiler, 29 günlükten bir yaşa kadar. Bebeklerde nasıl oluyor? Gıdaları kaçırabiliyorlar, küçük oyuncakları ağızlarına sokuyorlar. Hani keşfetme dönemi, her şeyi ağızlarına götürürler.
Belirtileri nasıl anlayacağız? Bebekler konuşamıyor, ellerini boynuna götüremiyor. O yüzden zor aslında. Ne yapıyoruz? Göğüs ve karın hareketlerini izliyoruz. Ağız ve burundan hava akımını dinlemeye, hissetmeye çalışıyoruz. Dikkatli olmak lazım. Kısmi ve tam tıkanıklık farkları. Kısmi tıkanıklıkta zorlanarak nefes alıyor, öksürüyor, ağlıyor, ses çıkarabiliyor, el kol hareketleri yapıyor. Tam tıkanıklıkta öksüremiyor, ağlayamıyor, ses çıkaramıyor, yanıt veremiyor, morarıyor. Fark net değil mi? Bebeklerde ilk yardım. Kısmi tıkanıklıkta ne yapıyoruz? Kendi kendine öksürsün çıkarsın. Kucağa alıyoruz, başını yükseltiyoruz, omuza yaslıyoruz, gazını çıkarır gibi tutuyoruz. Kendi çabasıyla çıkarmasını bekliyoruz. Fazla müdahale etmiyoruz çünkü durumu kötüleştirebiliriz. Tam tıkanıklıkta bilinçliyse yardım istiyoruz, 112'yi arıyoruz ya da aratıyoruz, hoparlöre alıyoruz, hem arıyoruz hem müdahale ediyoruz. Sırt vurusuna başlıyoruz, oturuyoruz ya da diz çökün pozisyondayız, uyluklarımızdan destek alıyoruz bebeği düşürmeyelim diye. Bebeği ön kol boyunca yatırıyoruz. Yüzü yere bakacak, başı aşağıda olacak. Başını nasıl destekliyoruz? Bir elin baş parmağı alt çenenin bir yanına, bir iki parmak diğer yanına. Başı destekliyoruz. Dikkat, yumuşak dokuları sıkıştırmıyoruz, boğaza basmıyoruz, ağzı kapatmıyoruz. Diğer elimizin tabanıyla kürek kemikleri arasına, aşağı ve ileri yöne doğru 5 defa sert vuruyoruz. Çıkmadı mı? Bebeği çeviriyoruz diğer kolumuzla, sırt üstü olacak şekilde başı hafif aşağıda. Çevirirken başının arkasını destekliyoruz. Kontrol ediyoruz, çıktı mı, nefes alıyor mu? Ağız içine bakıyoruz, katı bir cisim var mı, çıkarabilir miyiz? Eğer varsa tek hamlede parmak süpürme yapıyoruz ama emin değilsek dokunmuyoruz, arkaya itmiyoruz. 5 sırt vurusu işe yaramadı mı? Göğüs basısına geçiyoruz. Bebek sırt üstü, baş aşağıda, meme çizgisinin bir parmak altında, göğüs kemiğinin ortasına işaret ve orta parmakla basıyoruz. Göğsün üçte biri kadar çökecek şekilde bası uyguluyoruz. Göğüs basıları temel yaşam desteğindekine benzer ama daha keskin, daha yavaş, içeri ve yukarı doğru. 5 defa yapıyoruz ve tekrar kontrol ediyoruz. Cisim çıkana kadar ya da bebek bilincini kaybedene kadar 5 göğüs basısı, 5 sırt vurusu şeklinde dönüşümlü devam ediyoruz. Bebek bilincini kaybederse yere yatırıyoruz, 112'yi arıyoruz ya da aratıyoruz, hoparlöre alıyoruz, verilen direktifleri dinliyoruz. Hem arıyoruz hem müdahale ediyoruz. Temel yaşam desteğine başlıyoruz.
Ve şimdi çok çok önemli bir nokta. Dikkat! Kişi düzeldi, normal nefes almaya başladı diyelim. İş bitti mi? Hayır. Mutlaka en yakın sağlık kuruluşuna götürüyoruz. Çünkü yabancı cisim solunum yollarında kalmış olabilir ve ciddi komplikasyonlar gelişebilir. Yani düzeldi gibi görünse bile hastaneye götürmek şart. Bunu sakın unutmayalım. Değerli arkadaşlar, bugünkü eğitimimiz burada sona eriyor. Havayolu tıkanıklıklarında ilk yardımı birlikte ele aldık. Umarım herkes için faydalı olmuştur. Bunlar gerçekten hayat kurtarıcı bilgilerdir. Katılımınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.